Yeni yıla özel Car Mekan'ın hediyeleri: bir kişiye LLumar'ın cam filmi hediyesi mevcut. Bir kişiye Nasjol seramik uygulaması, bir kişiye ise Stek P P F uygulamasını veriyoruz.
Emre abi bu motordan dünyada bin adet var.
Nasıl?
Aynen öyle.
Niye?
Buradan hatta ispatı da burada. Nerede? Burada. Şurada görüyorsunuz üç yüz doksan dördüncü dünyadaki üç yüz doksan koleksiyon Çin'in her yeni yılına özel çıkarmış olduğu bin adet motor koleksiyonundan bir tanesi.
Neden böyle böyle bir
Kare gibi.
Tam senlik ama bir yer var Kıbrıs'ta abi.
yerde motor?
Hastanenin altında bir, bir fuar yapmışlar. Fuarda Ford G T var, klasik eski iki bin model bin beygir araba, iki bin beş model aşağı yukarı. Yani o yıllarda G T R R otuz dört, R otuz üç, Mazda R X yedi, Veilside'lar, body kitler ama arabaların hepsi Türkiye'de gerçekten milyonluk arabalar. Bulamayacağın ve milyonluk arabalar.
Bak ben sana şunu söyleyeyim.
Çok güzel sergi var.
Bizim tamamen Anadolu şu.
Bu arada yalnız şurada bir B M var. Buna bayıldım. Müthiş.
Bu çok güzel. Koltukları falan da çok güzel.
Sıfır mı?
M Sport'a nazaran opsiyon koltukları var, opsiyon jantları var. Evet.
Yeni sistem nasıl kurgulanacak? Birazcık Mami onu da anlat.
Yeni araç satışları üzerine abi G S R diye bir güvenlik tedbiri çıktı. Bu güvenlik tedbirinden kastım ne? Yeni üretilen araçlarda boş paket, dolu paket eskiden vardı ya, artık ortadan kalktı abi, öyle bir şey yok.
Bu arada kıyafet işin de var senin.
Her masada o. Mutant'ta şu an Aralık ayı kampanyası var. Tüm ürünlerde yüzde elli Emre abi. Hepsinde geçerli. Dört Palas Çengelköy reklamını buraya koyalım.
Ayrılma.
<laughs> Bir reklam burada verelim.
Gör dükkan konsepti. <laughs>
Yiyorum.
Efendim merhabalar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar siyah ve beyaz renklerin içerisine aitler ama
Yeni yıl konseptimiz. Vay.
Aa Emre abi ben de kırmızıyım ama.
evet sen de kırmızısın ama bak burada yeni yıl konsepti var
İçi, iç, içi, içi kırmızı.
Evet.
ama burada otomobiller bugün hiç yeni yıl konseptinde değiller. Bunları konuşacağız. Efendim hoş geldiniz. Çim ve Asfalt'la sizlerle birlikteyiz. Harika bir program bizi bekliyor Fahri Hocam.
Emre abi hoş geldin.
Mami ne haber?
İyi abi sen?
İyi misin?
İyiyim valla.
Her şey yolunda mı?
on numara. <laughs>
Süpersin. Genç, dinamik, aktif. Efendim Car Mekan'dayız. Mekana gelen bütün arabalar siyah ve beyazla gri arasında olur mu? Yani mesela otomobil firmaları niçin sarı araba üretmiyor, yeşil üretmiyor, mor üretmiyor?
Var var var. Hepsi var. Mor mor bile var. M beş falan mor mesela.
Allah Allah.
Sarı, cırtlak sarı. Her renk var ama bugün buraya gelen araçların tamamı siyah ve griden oluşuyor.
Mesela son dönem şu renk çok önemli.
Yani bunların hepsini bir gösterelim. Bu siyah, bu gri, bu siyah.
Son dönemde Türkiye, Türkiye'de satılan arabaların evet
<laughs> Beyaz da var da şu dışarıda kalan beyaz. Onun için de içeri bir geçelim, bir içeriden bir görüntüler alınsın istiyorum.
gri, siyah değil mi hep?
Aynen öyle. Yani şu içeri doğru gidelim.
Bu arada dükkan galeri gibi olmuş.
Evet. Abi her marka model Car
Car Mekan Otomotiv.
Değil mi? Var, düşünüyor
mekanda da o.
İkinci elde güven.
musun böyle bir şey? Şöyle geçeyim de senin önünü kapatmayayım.
Abi ileride ne olur ne biter inan şu andan net bir şey diyemem ama gerisi.
Yalnız var ya şu anda şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane arabayla Boğaz'da çok klas bir gayrimenkul.
Kaç? Ama hiçbir benim değil.
Ya değil ama yani alınabilir.
<laughs>
Mesela şuradaki ne? Porsche mu bu?
Bu G L C, G L C Coupe yüz seksen aynen.
Coupe. Bu Skoda.
Bu orijinali Skoda'da. Milletimiz Skoda diyor. Ben de Skoda diyeyim.
Nasıl Skoda diyor? Skoda diyemezsin. Skoda bu arabanın adı.
Hayır, orijinal denmesi gereken şey Skoda ama yani Skoda o zaman Skoda değil.
Yani bu ne gibi? Aa şurada da Volvo varmış. O da gri.
Abi diyorum ya, o da gri, bu da gri, bu da gri, bu da gri. Gördüğünüz gibi gri'nin her tonu burada mevcut. Böyle koyudan başlıyor. Koyu nardo, açık nardo, normal metalik gri. Burada daha açık bir gri. Yani hakikaten gri'nin de her tonu hakikaten ya.
Gri'nin her tonu var.
Burada bir de tonlaması da sanki bilerek konulmuş gibi Bir...
Değil mi? Sen Tabii arabalarla böyle gri ve siyahlar arasındaki denge.
Evet, gri siyah aynen. Bizim tamamen Anadolu işi.
Bu arada yalnız şurada bir B M var, buna bayıldım. Müthiş.
Bu çok güzel, koltukları falan da çok.
Sıfır mı?
yirmi.
altı bin kilometrede. Hemen açalım arabayı.
Bu arabayı görünce bu arabayı bizim gibi fosillere değil genç nesle sormak lazım.
<laughs> Estağfurullah abi.
Mami nedir bu arabanın?
Sen şu arabayı bir anlatsana Muhammed.
Bir önden bir detaylı bir anlatalım ya abi.
Bir ver bakalım detayı.
Ar- Abi araç B M W dört yirmi i Coupe M Sport paket.
Jantlar, mantlar falan, renk gerçekten.
M Sport'a nazaran opsiyon koltukları var. Opsiyon jantları var. Araba bir altı yüz yetmiş beygir. Standart motorla geliyor. Ama tabii bu yükseltilebiliyor. Stage birde bile yüz yetmiş beygir. Ufak bir yazılımla üç yüz beygir oluyor ama Emre abi.
Evet.
İşte B M W motorunun Mercedes'e göre en büyük farkı da
Yazılım.
Sport değil ve yazılım desteği olması.
yazılımda desteği olması. Yani bu bile.
Yani çok özel.
Bizim kırmızı B M W'yi satmasaydık.
Ben alacaktım.
Evet.
Sen mesela normal stok yüz yetmiş miydi? Kaça çıkıyor dedin?
yüz yetmiş, iki yüz seksen ve üç yüz. Limit olarak üç yüze kadar çıkıyor.
Şimdi mesela G L C C'de olan bir beş o uyduruk motor. Kusura bakma Mercedes.
Daha ziyade bu.
Yani biz de onu kullanıyoruz. bir beş çok kötü.
Yani, yani yüz iki yüzden on on iki saniyede hızlanıyor. Stage,
Yazılımla da ne kadara gelecek? Kaç beygire gelir?
stage, stage birde yüz iki yüzü.
Hayır hayır, Mercedes'in motoru bir beş o uyduruk motor.
Ya abi alınabilecek orijinal güçten maksimum otuz kırk beygir civarı bir Stage birde. Ama bu araba Stage bir, yani ilk basamaktaki yazılımıyla yüz beygir performans alıyor.
Bu arada bir
Peki bu araca ne yaptınız siz?
Bu araca komple stack Dyno Shield yaptık. Ee, kontrol için geldi
Muhteşem olmuş yalnız.
nasıl
araba.
Araç parıl parıl parlıyor değil mi?
parlıyor Emre abi?
İnanılmaz ya.
Ayna gibi değil mi?
A- araç diyor ki baba I am here, I am here, I am here.
<laughs> Look at me.
Kupe arabada head-up display'ine kadar var abi, burada görüyorsun.
Evet, head-up display var.
Bu arabalar zaten çok dolu. Ben için genelde taba ya da siyah olanını görmüştüm. Bu şekilde simli, siyah kırmızı kombinasyonluyu
Fahri abinin i dördü vardı Emre abi.
Fahri abinin olmayan arabası var mıydı?
görmedim. Ya şimdi benim
Bütün zevkleri Alman'dan. Gerçi bir Japon tatmadı ya. Bir Japon.
Japonların evet biraz farklı şey var. Motorları güzel de tasarımını çok beğenmiyorum.
Evet.
Kıbrıs'ta çok fazla Japon araba var.
Aynen ama çok özel.
Hatta daha komik biliyor musun? Kıbrıs'taki arabaların yazılımlarını değiştiremedikleri için arabaya biniyorsun ya.
Evet.
Allah Allah. Ne diyor ya?
Tabii.
Aynen.
Direksiyon sağda bir de ya orada.
Vay be.
Ve o seni Japonca karşılıyorlar. Ve her şey Japonca yazıyor.
Peki, peki o kadar Emre abi o kadar performanslı araba gelip de Kıbrıs'ta hiçbir yol olmamasına ne diyorsunuz?
Artık herkesin orada ikinci dili Japonca olmuştur.
Olan yollarda da altmış kilometre süratin üstüne de çıkılmıyor abi.
Ama ben sana şunu söyleyeyim, Kıbrıs bu işi çok iyi yapıyor abi. altmış beş kilometrenin üstüne, yetmiş beş kilometrenin üstüne kimseye çıkıyor.
Ceza yapıştırıyor mu?
Baba deli cezalar var. Ve her mesela yirmi kilometre bir flashlar, fotoğraflı böyle şeyler var.
Tam senlik ama bir yer var Kıbrıs'ta abi.
Ankara gibi.
Hastanenin altında bir, bir fuar yapmışlar. Fuarda Ford G T var, klasik eski iki bin model bin beygir araba, iki bin beş model aşağı yukarı. Yani o yıllarda G T R R otuz dört, R otuz üç, Mazda R X yedi, Veilside'lar, body kitler ama arabaların hepsi Türkiye'de gerçekten milyonluk arabalar. Bulamayacağın ve milyonluk arabalar.
Bak ben sana şunu söyleyeyim.
Çok güzel sergi var yani.
Şimdi mesela herkes Kıbrıs'ı dört yüz bin nüfuslu bir yer olarak kabul ediyor ve ne kadar araba olabilir ki diyor. Sana şöyle söyleyeyim, Türkiye'deki galerilerden daha çok galeri var.
Aynen.
Galeriler de şöyle galeriler. Mesela Nasyonel Galeri vardı bilirsin.
Aynen.
Etiler'de böyle çok kadim dostumdur sahipleri.
Yeniköy motor.
Çok Yeniköy. Öyle galeri.
Ben sadece muskarı biliyorum Emre abi.
Sadece Mustafa.
Bak işte Muskar, bak Mus, Muskar gibi galerilerin hepsi ve aklına gelebilen, ben bu kadar lüks arabayı, bu kadar üst düzeydeki arabayı çok az
<laughs> Buradan selamlar.
Ama
gördüm.
Ve çok ucuz araba.
Çok fazla Çok fazla dolandırıcılık var Emre abi. Yaşayan biri olarak orada kilometre hırsızlığı çok. Kıbrıs'ta yüzde doksan yani yüzde seksen doksan dolandırılma ihtimali yüksek.
Ya ama çok ucuz araçlar ya. Mesela
Yani Kıbrıs araba düşüyor.
Evet, evet.
iki yüz bin liraya araç alıyorsun.
yüz bin
iki yüz bin T
iki
kilometre altına düşüyor.
L'ye.
yüz bin T L burada anca motor, motosiklet, Vespa falan iki yüz bin lira işte.
Tabii iki yüz bin liraya araç alabiliyorsun.
Vespa falan derken şu Vespa'yı bir gösterelim.
Aa, bu Vespa.
Vespa Muscar'ın. Emre abi bu motordan dünyada bin adet var.
Nasıl?
Aynen öyle.
Niye?
Buradan hatta ispatı da burada. Nerede? Burada. Şurada görüyorsunuz üç yüz doksan dördüncü dünyadaki üç yüz doksan koleksiyon Çin'in her yeni yılına özel çıkarmış olduğu bin adet motor koleksiyonundan bir tanesi.
Neden böyle böyle bir...
Her sene farklı temayla çıkartıyor. Bu sene mesela ejderhalı olması lazım. dokuz yüz kırk altı serisi.
Bu şey Vespa Çin mi yoksa şeyin mi?
Bunny. Bu Vespa İtalyan.
İtalyan ha?
Ama Çin'e özel, Çin'in yeni yılına özel bir koleksiyon çıkartıyor.
Ha.
Her sene de çıkartacak.
Vay.
Her sene farklı temayla çıkartacak. Burada Bunny, tavşan serisi var. Bir sene yılan serisi, bir sene ejderha.
Kaç para şu anda bunlar?
Bu bir buçuk sene önceki fiyatı dört yüz yirmi beş bin T L'ydi. Şu anki güncel rakamını bilmiyorum ama tahminim çok artmadığını biliyorum. Bir, bir iki ay önce baktığımda beş yüz küsür civarındaydı.
beş yüz altı yüz diyelim.
beş yüz altı yüz yoktur bence.
Peki acaba diyorum Car Mekan bizi izliyorlar, beğeniyorlar, abone oluyorlar ya.
Evet.
Onlara bir favor yapmayı düşünür mü patron? Patron çıldırır mı mesela?
Abi yaptık abi.
Yaptın mı?
Dün biz de paylaştık yeni yıla özel elli bin T L'lik.
Aa, hiç söylemiyorsun bize ya.
Olur mu abi, söyledik.
Ya ben biliyorum da mahsusdan soruyorum bir daha ya.
Hatta paylaştık. Aa, tamam tamam bir daha bir daha bir daha söyleyelim o zaman.
Bir daha soruyorum ya. Bir daha söyleyelim abi. Favor, patron çıldırdı.
Evet yeni. Patron çok çıldırdı. <laughs> Abi ne yapıyoruz? Bizi takip edenleri. Bu kısmını sen anlat. Sen sunmuştun zaten.
Evet.
<laughs> Sen anlat.
Ben seyrettim çünkü bana attı.
Ama bu sefer markaları da ver. Fiyatları da ben söyleyeyim. Markaları ne veriyoruz, ne yapıyoruz? Yani ne yapmaları gerek onu bir daha buradan bir hatırlatalım.
Yeni yıla özel Car Mekan'ın hediyeleri şöyle söyleyelim. Bir kişiye LLumar'ın cam filmi hediyesi mevcut. Bir kişiye Nasjol seramik uygulaması, bir kişiye ise Stek P P F uygulamasını veriyoruz. Fakat bu
Peki nasıl alıyorlar? Yani bu uygulama, mesela ben bu uygulamayı kazandım.
Evet, ne yapıyorlar?
Ne yapacağım?
abi, abi bizi bütün sosyal medya hesaplarımızdan takip etmesi gerekli kişinin ve videoyu beğenip altına da üç kişi etiketlemesi gerekli.
Beğeneceğim, abone mi olacağım sadece? Bizim Instagram'ımız var, Twitter'ımız var, Facebook'umuz var.
Ben, ben etiketledim. Üçünde de kendim yazdım. Ne yapacağız şimdi mesela? <laughs> Direkt çarpı mı?
Çarpı soru işareti.
Benim yaptığımı yapmayın.
<laughs> Fatal error.
Benim yaptığımı yapmayın.
Detayları bu şekilde. Yani üç kişi etiketlemeniz bizi bütün sosyal medya hesaplarından da takip ediyor olmanız.
Toplam değeri de elli bin T L'ye yakın bir rakam olduğunu, kırk sekiz bin T L, elli bin T L yuvarlayalım.
Evet, yakın rakam. Evet.
Ee, ciddi bir evet bedel.
Burada geldiği zaman hızlı bir şekilde çekilişi kazanan kişiye bu hediyelerimizi vereceğiz Emre abi.
Çekiliş ne zaman yapılacak? Onu da söyle.
bir Ocak.
bir Ocak.
Akşam sekiz miydi?
Canlı verecek misin çekiliş? Vermen lazım.
Canlı. Ya onu nasıl çekilişi yaptığımızı göstereceğiz. Çekiliş sayfaları var.
Evet.
Orada kafadan atmadığımızı, yakınlarımıza, kuzenime, yeğenime vermediğimi göstermek için orada bir çekiliş sayfası var abi.
Ben girmedim mesela.
Peki.
Ona üye oluyorsun. O senin adına şey yapıyor.
Hayırlı uğurlu olsun. Kazanana şimdiden bu hediyelerimiz bir anlamda hediye de vermiş olacağız.
Sağ olun.
Evet, birçok araba var burada bugün. Bunların hepsi bir günde bitiyor mu?
Hepsi bir günde bitmiyor tabii Emre abi. Hepsinin kendine ait süresi var. Mesela seramik uygulaması yaptığımız araç bir gün kürleşmeyle beraber işlem dahil iki gün be- bizde beklemesi gerekiyor.
Tamam, mesela buna ne yaptın?
Buna komple P P F Uygulaması yaptık.
Bitti mi?
Bit.
Burada kurutuyorsun aynı zamanda.
Evet, evet Emre abi. Arabacın, arabamızın cam filmi de mevcut.
Ama cam filmi de yapılıyor araba.
Yapılacak.
Yapılacak tabii.
Bu araca
Keza buna da aynı şekilde konuşmuştuk.
Aynen.
buna da steak yapıldı.
Buna
Emre abi genel olarak bu da P P F yapıldı. Kontrol için geldi bu araba. Kontrolde de gerekli park sensörleri açıldı.
ha bir dakika burada duralım. Şimdi P P F uygulamasını yapıyorsun.
Evet.
Ama yaptık. Hadi güle güle baba. Allah selamet versin. Yok öyle bir şey.
Yok.
Yok.
Abi bir kere car mekan olarak öyle bir şey yok. Bizim satış en büyük garantimiz, en büyük müşterilere olan verdiğimiz güven satış sonrası hizmet. Şimdi satışı herkes yapabilir, doğru mu Emre abi? Satıştan sonra burada gelip istediği, istediği zaman gelip istediği zaman çay içebiliyor adam. İstediği zaman yemek de yiyebiliyor. Yani bizim satıştan sonra abi biz sizin arabanızı yaptık patara kütere yok. Bizim en büyük memnuniyetimiz satış sonrası memnuniyet.
Tabii burada aracında en küçük bir sıkıntı olduğunda, problem olduğunda çözüyorsun.
Tabii. Gerekirse aynen gerekirse problem bizden kaynaklıysa diyeyim daha doğrusu biz onun mağduriyetini gidermemiz gerekiyor.
Bu arada ben arabayı yaptırdım. Buraya gelirken böyle arabanın bütün her yeri ötmeye başladı. Düt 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 diye.
Evet.
Bir korktum, eyvah dedim, araba arıza mı çıkartıyor ama neden ötüyordu?
Çözüm car mekan. Aynen. Çünkü aracın kontrol zamanı gelmediği için park sensörlerinin yuvalarını daha kesmedik Emre abi.
Park sensörlerinin yuvalarına kadar LLumar kaplama oluyor demek. Yani en ince ayrıntıyla ya da stack P P F.
LLumar ya da stack, P P F kaplama. Evet.
İnanılmaz.
Zamanında neden onu ilk yaptığımız zaman neden kesmiyoruz? Çünkü ilk yaptığımız zaman kessek arasına hava giriyor. Hava da belli bir süre sonra açılmalara sebebiyet veriyor. Bu açılmaların olmaması için iyice yapışmasını bekliyoruz.
Tam böyle otursun.
Tam oturduktan sonra da o da yaklaşık iki hafta. O yüzden biz iki hafta sonra kontrole çağırıyoruz.
Ama tabii kış ayında bu iki haftalık zaman değişebiliyor. Çünkü havalar soğuduğu için.
Hava şartlarına göre.
Tabii benim, benim mesela üç hafta falan olacak.
Aynen. Yani o mecburiyetten kaynak.
Peki bomba soruyu soruyorum. Yılbaşında açık mısınız?
Açığız. yedi yirmi dört car mekan.
Ben abi şöyle burayı bir petrol istasyonuna benzetiyorum. O ne kadar açıksa biz de o kadar.
Emre abi en erken çıktığım saat dün ben kapattım burayı. Dün saat akşam sekiz buçuk dokuz gibi falan ben kapattım. En erken saatimiz odur bizim.
Bu arada müşterilerle çok sıcak diyaloglar da var. Sohbetler, gırgır, şamata, özel günler.
Tabii. Ya buraya
Mesela işte atıyorum kavurma günü, baklava günü, tatlı günü.
Emre abi şu zaten hengame dedik ki hani otoparkın işlevini gösterdik, buraları gösterdik ya aslında baktığında buranın sebebi tamamen o samimi olduğu için bu sohbetimiz insanlar geliyor.
Senin burayı büyütmen lazım.
Abi işte evet. Yani daha ne kadar burayı büyütebiliriz? Burada alan kalmadı. Yeni yerler bize gerek. Bakacağız şu an.
Yör yapıdan <laughs> hemen yör yapı aşağı.
Çengelköy'den ayrılma.
Your Palace Çengelköy reklamını buraya koyalım.
Çengelköy'den ayrılma.
<laughs> Bir reklam burada verelim.
Yör dükkan konsepti.
<laughs> Your mekanla.
<laughs> Abi niye bize Boğaz'a karşı dükkan yapmıyorsun ya?
Kardeşim Boğaz'a karşı.
Bu arada senin inşaat işlerin de var değil mi?
Evet evet inşaat.
Aa, enteresan.
Biz zaten inşaatçıyız. Asıl işim <laughs>
Ya olmayan masa yok yani.
Bu arada kıyafet işin de var senin.
her masada o. Kıyafette mutant. Burada bu mutantı da koyalım ya. Biz niye mutanttan bahsetmedik ya?
Biz bu işin ithalatını, ihracatını,
Evet, evet.
Evet.
satışını,
Mutant genelde erkek kıyafetleri değil mi?
<laughs> Mutant erkek spor giyim ma- markası.
Evet, gördüm geçen.
Normalde erkek aslında konsept olarak erkek ama birçok ürün unisex olarak giyilebilir.
Hmm.
Çünkü kalıp olarak bakıldığında small'u bayanlar tarafından tercih ediliyor. Giydiğinde de unisex bir duruş olduğu için hem erkek hem bayan rahatlıkla kullanabilir.
kargolamasına kadar muazzam. Kargolama poşeti
Adresi ne? Söyleyelim adresi.
Mağaza yok. Online satış.
İşte online adres söyle.
mutant company nokta com.
E işte bu. mutant company nokta com.
Buraya linki bırakıyoruz. Hemen tıkla, hemen alışverişe başla. Hemen şu an. Derhal.
Hızlıca sepette bir on ürün olsun.
<laughs> Hemen sepette.
<laughs>
Evet, Mutant'ta şu an Aralık ayı kampanyası var. Tüm ürünlerde yüzde elli Emre abi. Hepsinde geçerli. Varan falan yok. Net yüzde elli indirim.
Patron hakikaten çıldırdı.
O yüzden gerçekten çıldırdık. Car Mekan'da da çıldırdık.
Mutant Kamp.
Mutant'ta da çıldırdık.
Your Palace'da var mı indirim?
Your Palace'ta bir indirim yok.
Ne zaman gelir?
Daha çıldırmadım bundan. <laughs> Daha da çıldırmadım.
Stokta olur mu?
Daha sonra <laughs>
Ne zaman gelir?
Peki efendim yeni bir yasa çıkıyor biliyorsun.
onu...
Daha doğrusu çıktı ve bu hayata geçirilecek. Birazcık ondan da bahsedelim.
Aynen.
Yeni sistem nasıl kurgulanacak? Birazcık Mami onu da anlat.
Yeni araç satışları üzerine abi G S R diye bir güvenlik tedbiri çıktı. Bu güvenlik tedbirinden kastım ne? Yeni üretilen araçlarda boş paket, dolu paket eskiden vardı ya, artık ortadan kalktı abi, böyle bir şey yok. Sadece arabalar dolu çıkıyor ve sen o dolu arabayı alabiliyorsun. Yani o da güvenlik Euro N C A P testi olsun, diğer testler olsun. O testlerden geçebilmesi için mesela bir şerit takip asistanı opsiyonu ne kadar pahalı sıfır arabayı alırken onu ekliyorsun, onu ekliyorsun. Belki yüz elli iki yüz bin lira ekstra ekliyorsunuz ya.
Onların hepsi içinde olacak.
Hepsi içinde olacak. O da ne yapacak? Bu Türkiye özel diye biliyorum abi ben. Daha doğrusu markalar, e, bu da tavan fiyat olacak abi. Tavan fiyat olacağı için de ikinci el veya sıfır araç alımı benim şahsi fikrim çok zorlaşacak abi. Yeni yasada bu galericiler de dahil. Artık herkes kafasına göre al sat yapamayacak. Benim mesleki yeterlilik belgem var altı senedir. Yaklaşık altı sene oldu.
Var mı?
Var. Benim araç alım satımla alakalı belgem var. Bu belgeyi devlet zorunlu kılmıştı noterlerde fakat uygulanmıyordu Emre abi.
Artık uygulanacak.
Artık uygulanacak. Eczacıdan satılık B M W beş yirmi, eczacıdan <laughs> satılık Renault Clio, hani saçma sapan bir ortam var.
Öğretmenden harika araba, temiz araba,
Eczacı,
Yani
doktordan.
doktor.
öğretmen benden zengin. Ben eski mesleğim benim galericilik. Öğretmen benden zengin, eczacı benden zengin. Bakıyorum abi herkes galerici. E fiyatlar tavan. E bunun olmaması için devlet artık böyle ayağını bastı o konuda. Ama sıfır araçlarda da bu G S R yönetmeliği, yani güvenlik yönetmeliği de aslında çok can sıkacak bir durum benim gözümde. Çünkü vatandaşımız bunu Emre abim fırsata bindirecek. Diyecek ki aa bak bu arabanın en fullü millet alıyor. Benim arabam boş paket. Ben de olan fiyattan biraz daha yüksek yazayım. Hani millet bir şeye talep ettiği zaman biliyorsunuz ki o fiyatlar cozutuyor.
Ama diğer taraftan da bir bence piyasayı hareketlendirecek olgu oluşacak. Nedeni de şu, çünkü eski arabaya böyle bir zorunluluğu devlet ortaya koyamayacağı için eski arabalar daha, daha, evet, daha, daha ucuz olacak.
İkinci elde hareketlilik olacak Emre abi. Ama o da insanımıza bağlı. Eğer ki bunu fırsat bilip ya ne de olsa millet sıfır araba alıyor.
Allah'ın izniyle ikinci elde şimdi ben sana söylüyorum. Benim arabamda şerit takip var, çarpışma önleyici var, o var, bu var. Kaçımız kullanıyoruz ki? Ya bu birazcık yani işin palavra kısmı oluyor.
Ama işte bu fırsat.
Yani bence ikinci el müthiş hareketlenecek ve araçlar daha ucuzlayacak diye düşünüyorum.
Emre abi çok fırsat biliyorlar. Benim kendi şahsi arabam Volkswagen Golf biliyorsunuz. Sıfır bayide on sekiz yirmi bin lira sunroof opsiyonu varken ikinci elde sunroofluyla sunroofsuz arasında yüz bin lira fark ediyor. yüz bin lira. Bayiden gidin sıfır arabayı alırken yirmi bin liraya yapıyorlar opsiyonu. yüz bin liraya ikinci elde satılıyor. Böyle bir değişik ortam yani.
E tabii işte. E zaten onu gören adam almayacak. Yani şimdi ben mesela ikinci el...
Mecbur kalıyor.
Niye?
Abi o arabayı istiyor. Sıfırı da çok afaki para.
Hocam artık ama bütün bayilerde araç var. Eskiden yoktu yani. Bütün bayilerde araç var.
Şimdi de orta paket olmayacak işte. Boş paket olmayacak. Ben de bunu fırsatı kollayıp atıyorum beş yüz liralık olan arabayı beş yüz otuz liraya adam sırf talep olduğu için satabilir yani.
Bence araç araçlar o kadar çok Yük bineceğini zannetmiyorum fiyatsallığı.
Çünkü maliyetler artacak. Sıfırda maliyetler artacak. Yani bu arabanın boş paketi varsa, farazi konuşuyorum. Artık öyle bir şey yok. Maliyet yükseldikçe satışı da yükselecek.
Ama ben sana şunu söyleyeyim, artık bu araçların hiçbirinde boş paket yapılmıyordu ki.
Efendim?
Yani boş paket yoktu artık.
Bomboş paket yok tabii.
Yani
Yani genelde bütün araçlarda belli bir paket uygulaması vardı. O da o test zaten bu bir de hani belki bu Ocak'ta yürürlüğe girecek ama ta Haziran'da hayata geçmiş bir şey. Yani Haziran'dan beri konuştuğumuz bir şey.
Ama işte hani o eskiden dediğiniz şeyde o orta sınıf ya da en baz sınıf, bir de en yüksek sınıf. Yani atıyorum ben Volkswagen'den örnek vereyim. En bazı mesela Midline Plus, orta paketi Comfortline, en yüksek paketi Highline olarak geçiyor ya. Aslında o boştan dolu arası çok fark ediyor. Aşırı derecede fark ediyor. Fiyat farkı da var ve donanım farkı da çok yüksek. Artık araçlar tek kalemde full paket al kardeşim git arabana. Hani bu şekilde çalışacak. E bu şekilde olduğunda ne olacak? Maliyet artacak Emre abi. Adam onu koyacak, bunu koyacak.
Ama bence yine değişiklikler olur ya. Çünkü orada şeyi şöyle okudum. Yanlış okuduysam düzelt. Güvenlik paketi diye ayırıyor. Yani mesela aracın motor sistemi, aracın içerisindeki diğer ögeler, bunlar aracın konfor paketini, işte alt orta segment paketini ya da alt segment paketini etkileyecektir. Bence en alt segment paketinde Türkiye'nin koyduğu üç temel yapı var. Çarpışma önleyici, şerit takip asistanı ve Euro N C A P testi. Zaten Euro N C A P'ı yapıyordu. Bu üçü zorunlu olacak ama diğerleri mesela koltuk ısıtma istemiyor sistem.
Evet, evet, evet.
Sunroof istemiyor. Onu koydurtmayacak yani.
Güvenlik tedbiri amacıyla oluşturulan bir paket.
Güvenlik tedbiriyle olanlarda bu bunlar
Evet, evet.
Ama ben yani benim
sorunlu olacak. Yani burada da yine basic paket olacak.
benim
Ama full yapı içerisinde olacak. Mesela atıyorum sen arabanın içerisinde koltuk ısıtma koyacaksın. O bir paket üstü olacak belki. Direksiyon ısıtma koyacaksın, bir paket.
mesela Volkswagen şu anda full çıkarıyor arabalarını ve mesela bir Passat'ın şu anda bedeli, bir Passat'ın sıfır bedeli üç milyon. Hani bugün altı.
Pasta şu an üç milyon oldu mu ya?
Ama Passat şöyle yapıyor. Mesela iki bin motoru var, bir sekiz var. Hani şeyde de var ya.
Hayır, şu anda tek düze Station bir beş olarak çıkıyor. Sedanlar üretimden kalktı komple. Sadece Station olarak çıkıyor bir beş.
E ama mesela B M W'de var, dört serisi yapıyor yine. üç serisi yapıyor, iki serisi yapıyor, bir serisi yapıyor.
B M W'de de şu anda iki bin yirmi birden sonra yirmi ikiden sonra paketlerin birçoğusu dolu olarak çıkmaya başladı. iki bin yirmide Basic iki bin yirmideydi.
E zaten onu zaten yoktu ki Basic. M Sport var. M Sport'un içerisinde. Yani burada şeyi yanlış anlamaması lazım insanların. Buradaki ana unsur şu. dört tane güvenlik paketi var. Onu koyuyor. Diğerleri senin için yine opsiyonel olacak. Bak mesela Tesla satıyor. Az önce beyefendiyle konuştum.
Diğer paketi yani sen full almak zorundasın diye bir şey olamaz.
Tabii. Değilsin. Mesela çelik jant koymuş. Diyor ki ben jantı işaretledim diyor. Araba bir milyon lira arttı birden diyor.
Evet, evet.
Tamam mı? bir sekiz yüz altmışı almış.
Opsiyonel, normal standartında on sekizdir, opsiyonel yirmidir. Aradaki farkı vereceksin.
Tabii. Ya mesela Emrecan diyor ki bizim araba diyor on dokuz jantı da kaldırır baba diyor. E şimdi ama öyle bir seri yok ama sen onu çıkartıp yerine on dokuz jant takabilirsin. Mesela bu bir de şöyle bir sorun var. Orayı iyi anlamak lazım. Mesela Tesla'da ben çünkü almadan önce ona da baktım. bir sekiz yüz altmış diyelim araç. Aracın jantını değiştirdiğin anda vergi dilim paketine giriyor. Araç bir anda sekiz yüz bin lira atıyor. O yüzden mesela alırken diyor ki tabii.
Beyazla füme arasında ciddi anlamda
Markalar sadece onu yapacak. Onu Seat da yaptı.
Adam işte adam diyor ki o yüzden kardeşim sen bunu al diyor. Abi sen jantı mı değiştirmek istiyorsun? Getir bana, ben yirmi bin liraya değiştiriyorum diyor.
Seat mesela ilk son çıkan Leon'ları, iki bin yirmi bir model Leon'ları adam sadece sunroof'la motor gücünü kısarak yaklaşık yüz elli yüz altmış bin lira iki bin yirmi birin parasıyla, belki yanlış hatırlıyor olabilirim. iki yüz otuz bin liraya sıfır Seat Leon F R veriyordu. F R en dolu paketi. Ama neyi kıstı adam? Sunroof'u aldı oradan. O opsiyonu aldı. yüz elli beygir olan arabayı yüz otuz beygire kıstı. O şekilde satış yaptı. Markalar zaten Türkiye için üretim yaptığında kesinlikle bu yola girecek. Yani vergi diliminden kaçırmak için ya motor hacminden veya Türkiye ve belli ülkelere özel motorlar üretiliyor. Aslında Volkswagen'in Almanya'da bir beş diye bir motoru yok.
Ne Tesla'nın işte aynı şekilde.
Hepsi iki sıfır. Aynen öyle. Onun için yani bu durumda Türkiye için özel üretilen vergi dilimi olan arabalar olabilir. Fakat ben ve bizim aile bazlı bir galeri işimiz var. Arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuz, abilerimizin de öngördüğü yani bu yeni yönetmelikle beraber maliyetlerin ve piyasanın artacağını düşünüyoruz. Bu da ilerleyen zamanlarda gösterecek.
Toparladık mı?
Evet.
<laughs> Çok uzun oldu bu sefer.
Bakalım ama ben Ben, ya uzun olsun ama ben mesela hani biraz da ekonomiyle ilgilenen birisi olarak maliyet dengesiyle kullanım dengesi arasındaki yerde otomobil piyasasının hareketleneceğini düşünüyorum. Özellikle ikinci el piyasası çok hareketlenecek. Birinci el piyasasına da B Y D gibi farklı işte Çin, Singapur, daha doğrusu Kore malları dahil olduğu takdirde orada da bir hareket. Düşünsene abi şimdi bir sekiz yüz elliye B Y D'yi satıyor. Ben aldım. İçinde yok yok.
Yok yok evet.
Yok yok.
Tam fiyat performans aracı.
Emre abi. Emre abi şu anda dört ay önce işte aldım kendi arabamı dokuz yüz beş bin liraya aldım. Herkese söyleyeyim dokuz yüz, dokuz yüz beşe Golf aldım. Şu anda biliyorsun seksen bir ile hükmediyor filolar. İkinci el piyasasını filolar belirliyor. Bu filolar şu anda benim arabamın aynısını esnafa bir milyon yüz bin liradan esnaf alıyor. Esnaf da o arabayı bir milyon iki yüz bin lira satacak gözüyle alıyor. Yani arada ne kadar fark var dört beş ayda? iki yüz bin lira civarında bir fiyat olmuş.
Ya o kadar ya bilemedim. Nedeni de şu.
bir milyon yüz bin liraya satıyor.
Bak ben, ben sana şöyle söyleyeyim.
Abim attı. Daha dün akşam attı.
Mesela Bayo, Bay, Bay, Ba, Bayon'u sattım ben.
Normal değil mi ama yani dört beş ayda artması.
Daha çok arttı.
Bayon'u sattım. Mesela Bayon'u bana Eylül ayında verdikleri fiyat dokuz yüz otuz bin liraydı. İşte üç hafta önce sattım. Filo'ya sattım yani. T, o var ya hani arabam nokta com falan
Baba.
Evet.
oraya sattım. Ha VavaCars on gibi dokuz yüz yetmiş bin liraya. kırk bin lira oynuyor. Yani o kadar çok fazla. Bir de şunu söylediler mesela orada da konuştuk. Belli yerlere satıyoruz sadece dediler. Mesela bir gün onunla ilgili bir program da yaparız. TikTok sat falan var ya. Sadece belli yerlere satıldıklarını söylüyorlar.
Hmm.
Onların dışındaki bir yerlere satmıyoruz biz diyorlar. Mesela oradaki çocuklarla konuştum. Dedi ki sen alabilir misin sen dedim. Hayır abi alamıyoruz biz dedi. Sadece belli yerlere satabiliyoruz dedi.
Allah Allah.
Çok enteresan.
İlginç.
O da benim çok ilgimi çekmişti mesela.
Bu konuda bizi aydınlat Emre abi.
Evet yani ben şimdi arabam nokta com'a girince uzun uzun sohbet ettik orada. Mesela orada çalışanlara bile arabam nokta com satmıyormuş ya da bir favor indirim vesaire. Fiyatı belirliyor. Bir de çok iyi çalışıyorlar abi. Geliyorsun arabayı bırakıyorsun. Alttan bakıyor bilmem ne herkes.
Eksperini yapıyor.
Tak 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 sonra ekspertizini yapıyor. Diyor ki senin araban bu kadar. Hadi diyor notere gidiyoruz diyor. Noterde tek toplam satış üç dakika sürüyor.
Anlaşmalı biraz da Emre abi. Oranın arasında da bir galericiye de beraber çalışıyorlar aslında. Yani ben buna çok kez de şahit oldum.
Aa, yani onu bilmiyorum.
Düşükten alıp hem arabam nokta com kazanıyor hem galerici kazanıyor. Galerici de tüketiciye satıyor. İki tane satış dönüyor orada aslında. Bazdan alıyor.
Toplu satıyorlarmış ama mesela tekli satış hiç yok bizde dedi.
Ya şimdi Emre abi şöyle.
Mesela şurada kaç araba var? Dört tane araba var değil mi? Sen dördünü verdin. Sonra sen geldin arabam nokta com'a ben Skoda almak istiyorum. Hayır satmıyorum. Çünkü bu dörtlü paket ya da sekizli paket, onlu paket, yirmili paketi toplu olarak bir yere veriyorlar.
Yani filoya veriyordur ya da iş Yerlerine veriyordur.
Aynen.
Daha büyük yerlere gidiyor. Ama bu Trinksat olayı Trinksat'ta zaten bilirsiniz Emre abi, hani kimse istediği fiyatı o anda o dakikada satmak istemez.
Ha ben Trinksat'tan aldım, yaptım işte.
Yani o rakam aslında oradan oradan en az bir galerici aşağı yukarı yüzde beş
Bence çok iyi rakam verdi bana ya.
O her zaman olmuyor Emre abi ya.
Yok ya, hepsinde oluyor ya.
yüzde beş.
Bak ben sana şöyle söyleyeyim.
Ya her zaman istediğin fiyatı alamayabiliyorsun.
Gale, galerici bana dokuz yüz elli verdi. Yani ben galericiye götürdüm. dokuz yüz elli verdi.
Evet.
Bir başka galerici dokuz yüz otuz verdi. Bu adamlar dokuz yüz yetmiş verdi. Araba çok temiz abi dediler.
Evet.
Hemen dokuz yüz yetmiş verdiler. Mesela B M W'de onun sorununu yaşadım. B M W'de mesela fiyat vermediler. Yani oranın şöyle bir durumu var. Hani bakıyor adam diyor ki tabii çarptı mı çarpmadı mı bilmem ne, onu, onu oyunca mesela B M W'ye vermedi adam.
Ya temiz olması, değişeni boyası olmaması, kilometrenin az olması, vereceği fiyatı.
B M W'yi galeriye sattı.
Evet.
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 O, o riski girmedi yani.
Yani Trinksat'ta her zaman bir dediğim gibi iki satış dönüyor Emre abi. Yani birisine bir galeriye, galeride tüketiciye. Öyle şekilde ilerliyor. Herkes kazanıyor yani oradan. <laughs>
Evet. Bugün de farklı konulara değindik.
Yani ben otomobil piyasasının hareketlenme durumunun olabileceğini düşünüyorum iki bin yirmi beş için. Çünkü Türkiye'ye yeni markalar girmeye başlayacak. Bu yeni markalar bence sistemi çok etkileyecektir. Düşün işte M G geldi, Chery geldi. iki bin yirmi beşte mesela satış rakamlarında çok ciddi noktaya gelmiş B Y'de, geçtiğimiz günlerde okudum. üç milyon bandı geçilmişti, dört milyon bandını geçmişti.
Çok ciddi çünkü fiyatlar uygun.
Avrupa'da.
İnsanların alım gücü de çok yüksek olmadığı için fiyat performans odaklı bakıyorlar.
Tabii. Ya insanlar ona bakacaklar abi. yirmi iki bin iki yüz kırk lira ama ne oldu işte asgari ücretin o paralarda döngülendiği bir yerdeyiz yani.
Evet.
O yüzden kimse araba almak.
Evet.
Bence vergi dilimi de tabii çok etkiliyor arabayı. Yani biz bir araba alıyoruz, bir araba da devlete alıyoruz.
Evet.
Yani çok ciddi. Ben mesela Kıbrıs'a gidiyorum. Ya Kıbrıs'ta arkadaşım mesela şu şeyin elektriklisini almış B M'in. Kaça aldın dedim. otuz bin pound dedi.
Yani rakamlar tabii ki de orada böyle Ö T V yok yani.
otuz bin pound abi. Yani otuz bin pound Fahri'cim. Yani bir milyon iki yüz bin liraya inanılmaz bir araba alıyorsun yani.
Hayaller. Kıbrıs'a yerleşelim abi o zaman.
Vallahi ben düşünüyorum.
Sen zaten haftanın yarısında oradasın.
Çok güzel bir yer mutlaka Kıbrıs'a. Ben Fahri'ye buraya da kayıtlara not düşsün. Kıbrıs'ta bir car mekan çok yakışır.
Kıbrıs'a gelene <laughs> kadar abi biraz daha İstanbul'da büyüyelim, sonra Allah kerim diye.
Mekanları açacak mısın İstanbul'a?
Ya şu an net bir şey yok. Kafada bazı şeyler var ama net herhangi bir şey yok.
Tek asıl şubemiz budur. Şey, Ömer Aybak çiğ köfte var.
Evet.
<laughs>
Şey var ya, Bayramoğlu var. Bayramoğlu dönerin başka biliyorsun hiçbir şey yok. Ama çok güzel mekan, car mekan. Efendim bir yıl boyunca hemen hemen sizlerle birlikte olduk. Koca bir yılı devirdik. elli ikinci haftanın içerisindeyiz. Bu, bu yıla ait son programımız. Veda edeceğiz.
Evet.
Çünkü haftaya salı ayın otuz biri kayıt olmaz. Birinde zaten yokum. Ama belki ikisinde yine bir çekim yaparız. Yeni yılın ilk günü. Ama şunu söyleyelim. İyisiyle kötüsüyle koca bir yılı geride bıraktık. Herkes her şeyi dileyebilir. Ben bir tek şey diliyorum. Sağlık. Gerisi yalan.
Sağlık tabii ki de huzur. Sağlık ve huzur.
Evet.
İkisini birden.
O zaman en iyi mekan Car Mekan'a mutlaka uğrayın. Araçlarınızla ilgili bütün detayları, bilinmeyenleri, farklılaştırılmış ve nitelikli, kaliteli bütün sistemi burada görün. Ustalarla, duayenlerle bir araya gelin. Bir de cuma günü gelirseniz güzel bir yemek yersiniz.
Ne istediğinizi bize söylemeniz yeterli.
Ben size söyleyeyim. Tiyo benden.
<laughs>
Cuma kavurma günü aramızda kalsın. Görüşmek üzere. Bunları elimine ediyorum.
Görüşmek üzere.
Şöyle veda ediyorum. Mutlu yıllar size. <laughs>
Hayırlı yıllar.